Merhaba değerli ve kıymetli takipçilerimiz. Bugün yine çok güzel bir sonuçla karşınızdayız. Bir yıl önce saç ekimini gerçekleştirdiğimiz Bilal Erdoğan. İlk halini ekranlara yansıtıyoruz. Birinci gün ekim hali ve karşınızda sonuç Bilal Bey. Hoş geldiniz Bilal Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şu an çok iyiyim.
Sizler için nasıl bir değişim oldu? Neler söylemek istersiniz?
Benim için çok güzel bir özgüven oldu. Yani önceden normalde uzun bir süre saçım olmadığı için bir ayda berbere giderdim. Şu an özgüvenim yüksek olduğu için haftada 10 günde bir gitmeye çalışıyorum. Yani çok memnunum. Herkese de tavsiye ederim.
Sizler için nasıl bir değişim oldu? Ekim süreci nasıl geçti?
Ekim süreci çok iyi geçti. Mesela yapmak isteyenlere de tavsiye ederim. Herhangi bir acı, hiçbir şey yok. Yani gerçekten de profesyonel bir ekibimiz var.
Çok teşekkür ederiz.
Yani düşünmeden herkese ben tavsiye ederim. Yani Kalitenin tek adresi Ömer Uğur.
Tekrardan hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz. Keyifli seyirler.
Ben teşekkür ederim.